Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koptuğun kişi neler hissediyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Koptuğun kişi neler hissediyor? Koptuğun kişi. Evet, şimdi koptuğunuz kişi arkadaşlar Büyük Arkana İmparator kartı ile beraber bu durumla ilgili olabildiğince kendine göre kontrolcü bir yaklaşımda kalmaya çalışıyor gibi arkadaşlar. Duygularını dizginleyen, kopuşun onun üzerindeki etkilerini dizginleyen, belki işte koptuktan sonra kendine bir noktada bir yön çizmeye, hayatını belirlemeye, dizginleri ele almaya çalışan bir enerjisi var gibi. Hemen ikinci karta bakalım. Aslında bakın kopuş onu o kadar çok etkilemiş ki Büyük Arkana Kule kartıyla beraber bu kopuşun etkilerini toparlamaya çalışıyor sanki. Tamam, bitti, tamam olabilir, ayrıldık ya da işte arada, araya derin bir iletişimsizlik geçti. Evet, bu bende şöyle düşünüyor kendisi. Kendisine bir yıkım enerjisi yaratmış arkadaşlar ve bu yıkım enerjisini şu an için bakın kontrol altında tutup sanki toparlamaya çalışıyor. İki tane büyük arkana ile başladık. Yoğun enerjilerden, yoğun etkilenme durumundan geçtiğini, yoğun enerjilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Hemen yardımcılara bakalım. Koptuğum kişi. Ve kopuşla birlikte hala sizi kafasından çıkarabilmiş değil. Hala size karşı çok büyük bir çekim gücü hissediyor bu kişi. Beğeni, arzulama, işte belki de eski resimlerinize bakma vesaire. Ama diyorum ya, her şeyi her anlamda hayatını kendisini kontrol altında tutup toparlamaya çalışıyor arkadaşlar. Ve bu çekime direnmeye çalışıyor.
Koptuğun kişi neler hissediyor? Bakar mısınız? Aslında ruhsal bir çöküntü içerisinde ve hala sizi istiyor ve arzuluyor arkadaşlar. Dedim ya, bir yıkım etkisi yaratmış bu e, kopuş, kule kartı ile birlikte. Ama hepsinin üstünde bakın tuttuğu, tutmaya çalıştığı bir imparator enerjisi var. Gerçekten yaralanmış. Yani bu kopuş bu kişiyi çok fazla etkilemiş arkadaşlar. Ayrılıktan, yanınızda ol, yanında olamamanızdan hiç hoşnut değil. Kılıç onlusu kartıyla hani adeta şöyle düşünün, knockout olmuş. Böyle bir enerjisi var. Ve kendini tabii ki toparlayabilmek istiyor. Bu ruh halinde tabii ki kalmak istemiyor. Sanki tamam ayağa kalkacağım, tamam buna direneceğim, tamam işte hallediyorum şimdi ben de gibi bir enerjisi var. Ama bunu yapmakta çok zorlanıyor arkadaşlar. Bu acı enerjisiyle baş etmeye çalışıyor ama zorlanıyor gibi. Değnek yedilisi kartıyla beraber. Hatta sanki böyle bir sınırlar koyan aşka, size karşı olan duygularına, bunlarla bir mücadeleye girmiş bir enerjisi var gibi. Kafasından çıkarmaya çalışıyor sanki. Kafasından çıkarmak istiyor. Ama ne olursa olsun bakın çıkaramıyor kafasından arkadaşlar. Gün sonunda dönüp dolaşıp yine hala kavuşmanın hayalini kuran, hala aslında sizinle birlikte olmak isteyen ve belki de bu durum yüzünden kendisine de kızan ama bunun önüne geçemeyen, bu kavuşma isteğinin önüne geçemeyen bir hali var gibi. Reddetmeye çalışıyor. Hayır ya diyor. Tamam onu istemiyorum. Tamam böyle güzel hayat tamam. Kaldığı yerden devam edecek. Ee, işte onu düşünmüyorum. Tamam bugün hallediyorum. Ama dedim ya gün sonunda yok ya yine başaramadım gibi bir durumda sanki. Duygularını ne kadar inkar etmeye çalışsa da acı çekiyor.
Değnek yaveri kartıyla bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir çekim gücü sizinle ilgili hissettiği arzu. Biraz ama sanki Büyük Arkan Azize ile de arkadaşlar, hani böyle madem o kadar istiyorsun değil mi, arzuluyorsun ya da pişmansın, gel bir şeyler söyle. Hayır, daha böyle bu tutkular, e, duygular, işte acıyla ilgili sanki olgun bir şekilde gelip size doğru sorumluluk almaktansa hayranlığını devam ettirme, içten içe sevme, içten içe arzulama, e, çok olgunlaşmamış şekilde hareket etme gibi bir enerjisi var. Aranızda telepatik bir bağ var. Aranızda ikinizin de üstünde bir güç olan ruhani bir bağ var. Bu bağı çok hissediyor. Aynı anda bu kişiyle birbirinizi düşünüyor, hissediyor, arzuluyor olabilirsiniz. Böyle bir enerjiyi karşınızdaki kişi de hissediyor. Olabildiğince ama sanki böyle, ya sanki şey var, her iki taraf da aslında birbirinde olmak istiyor ama her iki taraf da bununla ilgili şu an için susuyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var sanki aranızda. Aslında bu kopukluktan her iki taraf da e, hoşnut değil ama her iki taraf da işte birbirini arzuluyor, özlüyor vesaire. Ama her iki taraf suskun. Her iki taraf da kendine göre bilgece hareket etmeye çalışıyor. Bakın bu kayıp ve bitişi çok hissediyor bu kişi arkadaşlar. Bayağı bir etkilenmiş bu durumdan. Yani elimde, avucumda ona dair hiçbir şey kalmadı. Duygu durumunu çok yaşayan ama bunun yani siz sizin gibi yani siz nasıl kayıp hissediyorsanız onunla ilgili, ne kadar belki de kiminiz ona kızgın olsanız bile sonuçta burayı izliyorsanız arkadaşlar aslında bu kayıp sizi de etkilemiş gibidir. Devam etmek istersiniz istemezsiniz o ayrı bir olay. Ama her iki tarafta bu kayıp durumdan fazlasıyla etkilenmiş gibi gözüküyor karşılıklı olarak. Ve her iki taraf birbirini özlüyor sanki. Ama özellikle karşınızdaki kişi bu kayıp ve bitiş durumunu çok hissediyor. Adalet, adalet arkadaşlar. Bakın bu kişi barışmak istiyor. Bu kişi sizinle, size geri dönmek istiyor. Bu kişi işte onun hatasından mı bitti, koptunuz? Kendini aslında affettirebilmek istiyor. Aranızda adil, dengeli bir ilişkinin, bir irtibatın olmasını istiyor.
Hata eğer ondaysa siz ilişkinizi çok daha iyi bilirsiniz. Gerçekten öyle bir kopuşsa belki de hani bazı şeyleri tolere ederek, görmezden gelerek, tarafsız bir gözle ya da ön yargıyla yaklaşmadan onu affetmenizi istiyor. Biliyorsunuz adaletin gözü kördür arkadaşlar. Hem de başka bir büyük arkanayla bu durum bu kişinin dualarının ve dileklerinin karşılığı arkadaşlar. Sizinle bir adalet enerjisine ulaşabildiği, dengeyi sağlayabildiği, kopukluğun gittiği bir enerji bu kişinin bir hayali. İyileşebilmeyi istiyor bu kişi sizinle. Çünkü özlüyor. Çünkü yanınızda olmak istiyor. Çünkü bu hasret artık bitsin istiyor arkadaşlar. Ve hayaliniz her daim onun böyle bir tepesinde gibi. Aklında fikrinde siz varsınız. Bakın hayatı devam ediyor olabilir. Ee, yani sonuçta herkes yani e, önündeki hayatı yaşamakla yükümlü baktığınız zaman şöyle. E, hayatın akışı, iş, para, eğitim, kariyer, belki de başka kişilerin hayatınıza girmiş olabildiği durumlar olabilir. Ama ne olursa olsun bu kişi sizi özlüyor. Sadakatini sunabilmek ve sizin aslında güveninizi kazanabilmek istiyor arkadaşlar. Gerçekten bu kopukluktan hiç hoşnut değil. Onu affetmenizi istiyor. Onu geri almanızı istiyor. Ona güvenmenizi istiyor. İkinizin arasındaki enerjiye güvenmenizi istiyor. Çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu değnek kralı kartıyla ama özellikle biraz ego temelli olarak bu tutkuyu ve arzuyu şu an için kopuk olduğunuzdan dolayı gizleme ihtiyacı hissediyor olabilir. Burnunun dikine giden bir tavır sergiliyor olabilir arkadaşlar. Tılsım onlusu kartıyla beraber. Bir düzen atıyorum kurmuştur, onu sürdürüyor olabilir. Size tutkularına rağmen bir ya da düzen kurmaya çalışıyordur. Kendine göre onu devam ettiriyor olabilir. Hala sizinle ilgili arzuları, hissettiği kimyasal çekim varken arkadaşlar. Ama sanki hani böyle yıkılmadım ayaktayımı bir inatla, kendine göre bir kararlılıkla bir yandan da uygulamaya çalışıyor.
Onu affetmenize ihtiyacı var arkadaşlar. Eğer karşılıklı hatalardan dolayıysa bu, o sizi affetmiş vaziyette ama siz çok daha iyi bilirsiniz. Birebir sadece onun yaptığı hatalardan eğer koptuysanız da onu affetmenizi bekleyen, aslında bunu umut eden hala bir hali var. Ama bakın arkadaşlar, bir yandan işte bu affetme, işte tazelenme vesaire, pardon affetme kartıyla dedim ya, eğer sizden yana bir şey varsa o onu affetmiş vaziyette. Ama sizin onu affetmenizi bekleyenler daha çoğunlukta diye düşünüyorum baktığımız zaman şöyle. Ama karşınızdaki kişi bu süre zarfında dediğim gibi işte yıkılmadım ayaktayım enerjisiyle de bir yandan da bir yenilik, bir tazelenmeye gitmeye çalışma, kendine bir düzen kurmaya çalışma gibi bir süreçten geçiyor aynı zamanda. Şunu beklerken, içten içe şunu beklerken. Tılsım sekizlisi. Oo. Bakın arkadaşlar, hayat ne kadar işte devam ederse etsin, işte kendini kurmaya çalışırsa çalışsın, aslında bakın içten içe istediği bu ikinizin arasındaki ruh eşi bağlantısı ve bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili arkadaşlar emek verip aslında sizinle bir arada olabilmeyi istiyor bu kişi. Hani sanki şöyle düşünün, hataların ya da e, zamanda verilmemiş emeklerin tembelliğinin sanki telafisini istiyor. Ve gün sonunda sizinle birlikte olmak istiyor. Çünkü diyor ki o benim ruh eşim. İkimiz de aramızda farklı bir bağ var. Belki çok normal değiliz. Belki çok ya da işte fırtınalıydı ya da çok zorluydu ya da çok egzantrikti ama o benim ruh eşim diyor. Neredeyiz? Sendeyiz. Bakın burada sanki bencil enerjiden çıkıp karşılıklı bir emeğin verildiği, her iki tarafın işte birbirini geri tuttuğu ve emek vermediği ve böylece ilişkinin harcandığı bir enerjiden çıkıp aslında bu ilişkiye emek verip birlikte olabilmek istiyor arkadaşlar.
Ve bu ilişkiyle ilgili kopmamış olma durumunu yaşayarak tekrar sizi elde etme ve bir zafer kazanmak istiyor. Burada emek verirsem acaba boşa mı atmış olurum? Korkusu zaman zaman özellikle şu anki gidişatta bencil davranmasına, işte sorumluluktan kaçmasına ne kadar sebep oluyorsa da aslında istediği sizinle bir arada olabildiği, şu iki ruhun zafer kazanabildiği bir enerjide olmak. Acı çekiyor arkadaşlar. Zaten ilk kartta da diğer destede ruhsal çöküntü vardı. Bu kişi gerçekten bu ayrılıktan ya da kopukluktan hiç hoşnut değil. Canı acıyor. Ama bunu dediğim gibi imparatorla bir toparlamaya çalışıyor sanki. Hakim olmaya çalışıyor. Bakın ayrılığın son bulduğu, ki ayrılık onu üzüyor, bir kavuşma enerjisinde olmak, şu ayrılığın yarattığı şu kılıç onlusundan çıkabilmek istiyor arkadaşlar. Ama sonra diyor ki bir dakika, onu bu kadar düşünmemeliyim, onu bu kadar istememeliyim, tamam ya deyip bir redde gitmeye çalışsa da hayır, kavuşmayı istiyor bu kişi arkadaşlar. Kendiyle bir mücadelesi var ama nafile. Size olan, ki bunun karşılıklı olduğunu düşünüyorum zaten, duygularınızın karşılıklı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Sanki hani her iki tarafta barışmak istese de örnek veriyorum. Ee, tabii ki siz önce ilahi adaletin yerine gelmesini istiyor olabilirsiniz. Öncelikle belki de bu kişi size çok acı çektirdiyse tabii ki cezasını ya da e, e, çekmesini ya da ne bileyim telafisini ödemesini istiyor olabilirsiniz. Ama özellikle bu kişi bakın aranızdaki telepatik bağ ile birlikte size karşı olan duygularını şu an için gizli tutuyor. Gizli gizli bu aşkı hala yaşamaya devam ediyor. Çözüm bulabilmek istiyor. Adil bir şekilde başlayabilmek istiyor. Ve bu çözümle, bu yıldız enerjisiyle, bu özlemin bittiği, birlikte olabildiğiniz o dileğine ulaşabilmek istiyor arkadaşlar. Ne yapmalıyım? Hangisi en adil olur? Aklını ve belki de duygularını dengelemeye çalışıyor. Bekliyor sizi bakın. Hala aslında dedim ya, kendine bir yenilik, bir tazelenme, evet belki bir düzen kurmaya çalışıyor. Hayat belki kaldığı yerden devam ediyor ama aslında bakın onu affettiğiniz ve bir arada olabildiğiniz anı aslında hala içten içe bekleyen, aslında gözü yollarda olan bir hali var.
Bu kayıp enerjisini, bu kopuş, kopuş enerjisini geri çevirebilmek ve kaybı, tabiri caizse zararı aslında telafi edebilmek istiyor arkadaşlar. Korkuyor. Kesin hayatınızda ya biri varsa. Artık bitti. Sizsiz bundan sonra ne yapacak? Acı çekiyor ama öne gelmeye cesareti yok. Her türlü korkularına, ruhsal bir çöküntüye hapsolmuş vaziyette. Öne çıkmaktan korkuyor. Bakın, siz yoksanız, ayrılık varsa, kopuş varsa kendini fezada ve boşlukta hissediyor. Ve bu boşluğu hissetmemeye, direnmeye ne kadar çalışsa da, ne kadar yok ya hayatım devam ediyor işte şeklinde belki de bir red enerjisine girmeye çalışsa da kendini siz yokken çok büyük bir boşlukta hissediyor arkadaşlar. Biraz kaderin bir müdahalesini bekleyen, dedim ya olgun davranmıyor aslında. Ee, o size karşı olan o yüzden duygularını da bir, bir noktada saklayan bir enerjisi ve bu kader böyleymiş gibi bir sanki bir nevi kabullenişle hareket etmeye çalışıyor. Hareket ediyor. Hani ben ne yapabilirim ki? Kader böyle istedi demek ki şeklinde. Doğru seçimler yaparak çözüm bulmuş bir şekilde, hatta geçmişteki yanlış seçimlerini telafi edecek bir şekilde aslında sizinle birlikte olduğu, hatalarını telafi edebildiği, aranızda adaletin sağlandığı bir enerjide sizinle olmak istiyor arkadaşlar. Nasıl geçmişteki hatamı telafi edebilirim? Örnek veriyorum, eğer aldattıysa vesaire ya da herhangi bir başka bir şekilde. Yanlış seçimler yaptığının farkında ve bundan sonra artık yanlış seçim yapmak istemiyor. Ve bunları telafi etmek istiyor. Çünkü adalet kartı var. Bakın burada karşılık bulan iki taraf da şu an için birbirine karşı duygularını göstermiyor. Dediğim gibi o zaten bir yenilenme, tazelenmeye gitmeye çalışan. Ama bakın sanki şöyle bir enerji var. Aslında sizi Bekliyor aslında, gözü kulağı yollarda ama karşılığı olmayacağı duygusu diyor ki kendine yeni bir hayat kurmalısın. Ama beklemekten de kendini alıkoyamıyor arkadaşlar. Eğer size bir afla gelirse, eğer sizden bir özür dilerse ya da tekrar deneyelim derse yine bunun karşılığını bulamayacağından korktuğundan dolayı başka bir düzen içerisinde hareket etmeye çalışıyor olabilir. Ama birlikte olduğunuz anı, beklen, anın beklentisi içerisinde aslında. Evet bakın, yanlış seçimleri doğru kararlar vererek, emek sarf ederek, çaba sarf ederek, buradaki doğru kararların geçmişte yeteri kadar emek vermemesini telafi etmek olarak algılayabiliriz. Ya da geçmişteki işte yaptığı hataları telafi etmek arkadaşlar. Her türlü doğru kararlar vermek, bu da eşittir ilişkiyle ilgili emek vermek, çaba sarf etmek, çözüm bulabilmek, bu enerjiyle iki ruhun birlikte olduğu ve kayıp enerjisinin olgusunun daha doğrusu ortadan kalktığı bir durum içerisinde sizinle olmak istiyor bu kişi. Peki, kopukluğu gidermekle ilgili bir şey yapacak mı konusunda arkadaşlar üç sütun halinde kart seçeceğim. Ama özellikle son sütun, yani e, eyleme dökülecek kısmın özgür iradelerle değişebileceğini, bunların kolektif enerjiler olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi öncelikle şunu şöyle bir yapayım. Neredeyim? Sizleri alacağım. Kamerayı da çok sarsmamaya çalışıyorum. Her zamanki gibi. Kopukluğu gidermek için bir şey yapacak mı? Kopukluğu giderecek mi? Şimdi sizinle ilgili önümüzdeki günlerde Büyük Arkana Mahkeme kartıyla beraber çok büyük kararlar verme. Çünkü onun için büyük bir adım arkadaşlar eğer bir şey yapacaksa.
Büyük bir karar olarak görme ve bunu vermeye çalıştığı bir süreç olacak gibi gözüküyor. Dirilişle ilgili, kopukluğun giderilmesiyle tekrar başlaması, ikinci şansla ilgili. Buna ihtiyaç duyacak çünkü sizin yokluğunuzu, kopukluğun etkisini çok fazlasıyla hissedecek gibi arkadaşlar ve sanki bu kışın aslında bitmesine ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Tekrar işte bir kardelen gibi düşünebilirsiniz. Mahkeme kartıyla da beraber sanki birlikte başlamanıza, tekrar başlamanıza ya da işte kopukluğun giderilmesine ihtiyaç duyacak. Ve bakın ilk etapta çıkan yıldız kartıyla beraber bu kişinin sizinle iyi olma isteği, hayalleri, duaları, dilekleri, önümüzdeki gün iyileşme isteği devam edecek gibi. Bakar mısınız? Büyük Arkana Aşıklar kartıyla beraber bu kişi sizinle kavuşmak isteyecek arkadaşlar. Bu kişi ikinci bir şans isteyecek. Birlikte olmanızı isteyecek. Şu soğuk ve karlı enerjinin hayır birlikte olabildiğiniz, aşkı doyasıya yaşayabildiğiniz bir enerjiye dönüşmesini, ikinci bir şansı isteyecek gibi gözüküyor mahkeme kartıyla da. Peki son sıraya bakalım. Kupa onlusu kartıyla beraber bu kişiyle bir birleşme ihtimaliniz var gibi gözüküyor ama diğer karta da bakalım. Vallahi arkadaşlar bakın unutmayın bunlar kolektifin enerjisi ve benim açılımda benim önüme çıkan kartlar. Ama baktığım zaman sanki bu kişiyle birleşmeniz, duygusal tatmini yaşayabilmeniz, tekrar başlamanız, belki de kiminiz için başlamadan bitti, koptunuz. Bir ilişkiye, romantik bir ilişkiye bütünleşmek adına başlayabildiğiniz bir süreç söz konusu olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Yani bu açılıma göre açıkçası bir e, kavuşma var gibi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.